Merhaba hanımlar. Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Bugün sizlere bir model tarif edeceğim. Bu Instagram sayfamdaki turkuaz hırkamın modelini tarif edeceğim. Modelim daha önce yayınlanmış ve yapılmıştır ama ben sıralarını ve örülüşünü, sayılarını değiştirdiğim için, kendime göre ayarladığım için renkli çarpılar diye isim vererek tarif edeceğim. Biraz da kolay bulunması için farklı bir isimle söyleyeceğim. Bu hırkam sürekli Instagram sayfamda takipçilerim tarafından tarifini çekmemi istenilen bir hırka. Tabii ki tarif edeceğim, anlatacağım, hırkamı da çekeceğim. Hırkamdan önce bir yelek çalışmam var. Yeleğimi erkek bebekler için hazırlıyorum. Hırkam kız bebekler için de. Modelim hem kız hem erkek bebeklere gidebilecek bir model. İki gruba da kullanılabilir. Bir de bu kız bebekler için çalıştığınız zaman roba kısmındaki modeli ilk rengi mesela sarı, pembe veya değişik istediğiniz kız ve erkek bebeklere gidecek şekilde renk renk yapıp evdeki kalan iplerinizle değerlendirebilirsiniz. Benim gibi iki renkle de çalışabilirsiniz. Renkli de çok güzel olacağını düşünüyorum. Yeleğim bitince yayınlayacağım. Videosunu hazırlıyorum. Bu kadar kısmını çektim. Birkaç güne hazır olur. Hırkamda çekeceğim en müsait zamanda. Kaldıralım bunları. Küçük bir parçada modeli tarif edeceğim. Daha önce kendini göstermesi için iki tane yaptım ben. Bir de kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bazen Facebook gruplarında veya özelden soruluyor ücretli mi diye. Eriş Pembe Örgü Evi kesinlikle ücretsiz. Abone olabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilk sırasını ters öreceğiz. Tüm ilmeklerimiz ters örülecek. İpimi öne alıyorum ve ilmeklerimi ters örmeye başlıyorum. Normal alışı, kendi alışınız nasılsa aynı şekilde alabilirsiniz. Her türlü ilmek alışında düşecek bir model.
Bu şekilde ilk sıramız ters. Kalan ilmekleri hızlı örüyorum. Çok da küçük bir parça başlamadım. Modelin biraz daha teferruatlı anlatabilmek için önemli yerlerini yavaş çekeceğim. Bu sıramız tamamen ters ilmeklerle oluşuyor. Ve son ilmeği taktım. Döndürdüm örgümü. Kenar ilmeğini örüyorum. Kenar ilmeğinin yanına bir tane fazladan düz ilmek öreceğim. Bu model kısmına dahil değil. Şişimde 2 ilmek var. Model kurmaya başlıyoruz. Model kurmak için şişimi ilmeğime taktım. İpi örgünün ters yüzüne, ön yüzüne aldım. Ve şişime ipi iki kez doluyorum. Doladım şişimde ipim ve ipi kaçırmadan tutarak bu şekilde tutuyorum baş parmağımla ve örüyorum. Doladığım ip şişimde, düzeltip şişime aldım. İki kez doladık. Devamında 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. Ve yeniden şişimi taktım. Yine doladım. İki kez tutuyorum ipi ve kaçırmadan ördüm. Doladık, iki ters ilmek ördük, tekrar doladık. İki ilmek var, iki doladığımız ilmeğin arasında. Şimdi bir tane ilmek öreceğiz ters. Bir ilmek ters örüyorum. Devamındaki ilmeğe yine şişimi taktım, doladım ve ördüm. Bu kez doladığım ilmeklerin arasında bir ilmek var. Şimdi iki ilmek olacak. 1, 2 ters ilmek ve üçüncü ilmeğe yine doluyoruz. Bir ilmek ters örüyorum. Tekrar doluyorum. Bu sıra çok önemli. Model kurulumunda ilmeklerinizin arasındaki ilmekleri bu iki ilmek, bir ilmek, iki ilmek, bir ilmek kontrol ederek örerseniz yanlışlık olmaz. Diğer yüzde açacağız bu ilmeklerimizi çünkü. Çift doladığımız ilmekleri tekrar bir ilmek var ve iki ilmek ters örüyorum. Üçüncü ilmeğe tekrar şişimi dolayıp ördüm.
Bir ilmek ters örüyorum. Tekrar yine dolayarak örüyorum. Doladım şişime ipimi ve ördüm. Bir ilmek, şimdi iki ters ilmek öreceğiz. 1, 2 ters ilmek ördük. Ve üçüncü ilmeğe yine şişime ipi doladım, tuttum ve ördüm. Bir ilmek ters örüyorum, ikinci ilmeğe yine doluyorum. Tekrar 1, 2 ilmek ters örüyorum. Şişimde 3 ilmek kaldı. Kenar ilmeği, fazladan ilmek. Bu ilmeğimi yine dolayarak örüyorum. Fazladan ilmeği düz örüp kenar ilmeğimi örmeden takıyorum. Bu sırayı yavaşlatıp izleyebilirsiniz video ayarlarından. Model kurduğunuzda bu ilmeklerinizi kontrol ederek örerseniz yanlışlık olmaması için daha faydalı olur. 2, 1, 2, bu doladığım ilmeklerin arasındaki ilmekleri kontrol ediyoruz. Dönüyorum ve bu yeşil ipimi bırakıyorum. Pembe ipimi alıyorum. Pembe ipimle devam edeceğim. 2 sıra yeşil iple ördük. Şimdi pembe ipi alıp devam edip bu kısmı öreceğiz. Kenar ilmeğimi ve fazladan ilmeği ördüm. 2 ilmek var şişimde. Doladığım bu ilmeği örmeden açarak sağ yöndeki şişime aldım. Devamında 2 tane ilmeğimiz var düz. 1, 2. İkisini de düz ördüm. Devamındaki dolanan ilmek açtım, tekrar örmeden şişime aldım. Bu yeşil ilmekten sonraki bir düz ilmek gelen ilmeğe bir tane örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Bir tane daha doluyorum, tekrar örüyorum. Bir ilmeğe 3 ilmek yaptım. Devamındaki ilmeği yine örmeden şişime taktım. 2 düz ilmek, ikisini de pembe iple düz ördüm. Devamındaki ilmeği açtım. Bir tane gelen düz ilmeğe yine 3 ilmek doladım. Tekrar açtım ipimi. 2 düz ilmek. Yine açıyorum. Bir düz ilmek ve 3 ilmek yapıyorum. Tekrar açıp örmeden şişime alıyorum. 2 tane düz ilmeği örüyorum. Yine açtım ilmeğimi. 2 ilmeğin arasında tek düz ilmek ve bu ilmeğe 3 ilmek yapıyoruz. Tekrar açtım. 2 düz ilmeğimi pembe renkle düz ördüm ve son ilmeğimi açtım. Fazladan olan ilmeği ters örüp son ilmeği şişime taktım.
Ters yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Fazladan ilmeği de ördüm. Devamındaki yeşil ilmeği örmeden yine sağ yöndeki şişimi aldım. 2 pembe ilmek var ve ikisini de ters örüyorum. Yine yeşil ilmeği örmeden sağ yöndeki şişimi alıyorum. 3 tane pembe ilmeği düz örüyorum bu sırada. Gelen yeşil ilmeği örmeden aldım. 2 pembe ilmeği ters ördüm. Yeşil ilmeği örmeden alıyorum. 3 pembe ilmeği düz örüyorum. Yine yeşil ilmeği aldım. 2 pembe ilmeği ters örüyorum. Yeşil ilmeği de aldım. Pembe ilmekler 3 tane olunca düz örüyoruz. Tekrar aldım bu ilmeğimi örmeden sağ yöndeki şişime 2 tane pembe ilmek ve ters ördük. Ve 3 tane pembe ilmek. 3 olan pembe ilmekleri düz örüyoruz. 2 tane olanları ters örüyoruz. Son ilmeğimi taktım. Örmeden şişime aldım. Fazladan olan ilmekleri ördüm. Yine pembe iple sıramız. Kenar ilmeği ve fazladan ilmeği ördük. Yeşil ilmeği yine örmeden şişime aldım. 2 tane pembe ilmeği yine düz ördüm. Yeşil ilmeği yine örmeden şişime aldım. 3 tane pembe ilmeği ters örüyorum. Tekrar yeşil ilmeği örmeden aldım. 2 tane pembe ilmeği düz ördüm. Yeşil ipi aldı, ilmeği aldım. 3 ilmeğimizi ters ördüm. Tekrar taktım şişime. 2 tane pembe ilmek düz. Yine yeşil ilmeği örmeden 3 tane pembe ilmeği ters ördüm. 1, 2 tane düz örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 pembeyi ters örüyoruz. Tekrar örmeden yeşil ilmeğimi aldım. 2 tane düz ilmeği, 2 tane pembe ilmeği düz ördüm. Ve son yeşil ilmeğimi alıp fazladan ilmeklerimi ördüm. Pembe iple dördüncü sıramız. Ters yüzdeyiz. Kenar ilmeği, fazladan ilmeği ördük. Yeşil ilmeğimi yine örmeden sağ yöndeki şişime aldım. 2 ilmeği yine ters ördüm. Yeşil ilmeği yine örmeden alıyorum. Ve şimdi 3 tane pembe ilmek geldi. Bu 3 pembe ilmeği şişime taktım. Üçünü birlikte. Ve düz olarak örüyorum.
Ördüm ve düzelttim. Yeşil ilmeği örmeden taktım. 2 pembe ilmeği ters ördüm. Tekrar aldım yeşil ilmeği örmeden, 3 pembe ilmeği şişime aldım ve üçünü birlikte ördüm. Yeşil ilmeği örmeden alıyoruz. 2 pembe ilmeği ters örüyoruz. Tekrar yeşil ilmeği yine örmeden devamındaki 3 pembe ilmeği şişimize taktık ve birlikte ördük. Tekrar yeşil ilmeği boş örmeden alıyoruz. 2 ilmeği ters örüyoruz. Yeşil ilmek örülmeden alınıyor. 3 ilmeği yine şişime taktım ve düz ördüm. Düzelttim. Yeşil ilmeği aldım. 2 tane pembe ilmeği ters ördüm. Yeşil ilmeğimi örmeden aldım. Fazladan olan ilmeği ördüm. Son ilmeğimi şişime taktım. Düz yüzdeyiz. Ve bu yüzde ilmeklerimizi bu şekilde yerleştirerek çarpılarımızı elde edeceğiz. Onun için yeşil ipimi alıyorum. Kenar ilmeğini örüyorum. Yanındaki ilmeği de ördüm. Ve şimdi bu ilmeğimizi birinci sırada öreceğiz. 1, 2, 3, 4. sıradaki yeşil ilmeği ilk sırada öreceğiz. Onun için ilmeklerimi çıkarıyorum. Tekrar takıyorum. Yeşil ilmeği takmadım. 4. sıradaki bu takmadığım ilmeği en başa aldım. Birinci sıraya ve üçüncü ilmek olarak bu ilmeği ördüm. İkinci yeşil ilmeği örmeden şişime alıyorum. Şişimde bekletiyorum. İki pembe ilmeği düz örüp beklettiğim yeşil ilmeği sol yöndeki şişime takıyorum. Pembe ilmekleri sağ şişime aldım, sağdaki şişime. Ve ilk sıradaki yeşil ilmeğimizi 1, 2, 3, 4. sıraya aldık ve örüyoruz. İlk çarpımızı yaptık. Pembe ilmeği bir tane olanı düz ördük. Yine çıkartıyorum ilmeklerimi. Pembe ilmekleri ve yeşil ilmeği takıyorum. Bu ilmeği en başa alıyorum ve örüyorum. İkinci yeşil ilmeği sağ yöndeki şişime alıp bekletiyorum. 1, 2 tane pembe ilmeği örüp Bu ilmeği sol yöndeki şişime takıp ördüğüm yeşil ilmekleri sağ yöndeki şişime aldım ve ördüm. Pembe ilmek yine düz. Aynı işlem, çıkartıyoruz şişimizden ilmeklerimizi. Aparat da kullanabilirsiniz ama bu kaçacak bir ilmek değil, uzattığımız için ördük. İkinci ilmeği şişimde bekletiyorum. 1, 2 tane örüyorum. Takıyorum şişime ve ördüm. Aldım yine ilmeğimi, birinci sırada örüyorum. İkinci ilmeği şişime alıp bekletip iki pembe ilmeği ördüm ve bu bir yeşil ilmeğimi tekrar sol yöndeki şişime aldım. Ortadaki iki ilmeği şişime taktım. Ve son çarpımız. Aldım yine ilmeğimi, ördüm, bekletiyorum şişimde, pembe ilmekleri düz örüyorum ve sonra taktım tekrar ilmeklerimi. Ve son çarpımı yapıp fazladan olan ilmeği ördüm, kenar ilmeğimi taktım. Çarpılarımızı yaptık. Bir sıramız kaldı. Modelde son sıramız. Ters yüzdeyiz. Bu yüzde tüm ilmeklerimizi düz öreceğiz. Tamamını bu şekilde düz örerek model sırasını tamamlıyoruz. Ters yüzden düz ördüğümüz zaman bu yüze ters bir örgü elde ediyoruz ve ilk sıradaki gibi, başladığımız sıradaki gibi bir sıra ters örgümüz oluyor. Onun için tüm ilmekleri düz örüyoruz. Ve sıramızı tamamlıyoruz.
3 parça yelek veya diğer örgülerde uygulamak istediğinizde iki model arasına istediğiniz uzunlukta bu düz sıralardan örebilirsiniz. Bir de roba kısmında uyguladığımda da benim modellerimin arasında da artma sıralarım ve belli bir sıra var. Hırkamda da etek kısmında sadece bir tane uyguladım. Zevkinize ve kendi örgü yapacağınız örgüye göre ayarlayıp modeli uygulayabilirsiniz. Tarifimizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Kolaylıklar diliyorum hepinize. Örmesi biraz zor gibi gelebilir ama bence küçük parçada deneyin.